Photoshop C C iki bin on beş versiyonu. Bu derste Photoshop'la hızlı bir şekilde resim üzerine resim ekleme, resim üzerine yazı ekleme, resim croplama, yeniden ebatlandırma, resmin e, ton ayarlarının yapılması, kısaca bunlardan bahsedeceğiz. E, bendeki Photoshop'un İngilizce versiyonu, Türkçe versiyonlarını çok kullanamadığım için genelde İngilizce versiyonlarına alışın. E, ama size de tabii ki İngilizce terimlere alışın diye bunu tavsiye ederim. Ama Türkçe terimler, e, Türkçe versiyonlarda da Photoshop e, menüleri e, aynı yerde. Bu videodaki yerlerine bakarak yine e, takip edebilirsiniz. Evet, ben e, düzenleme yapacağım dosyamı masa üstünden seçeceğim. Boyut Yapı Market için e, çektiğimiz bir e, profesyonel fotoğraf. Burada resim üzerine resim nasıl eklenir? Eklemek istediğim resmi açıyorum. sekiz yedi logosu ekleyeceğim. Burada seçim aracım. İşte burada. Rectangle Marquee Tool. Bunu zaten bakın seçim imgelerim, yardımcı ayraçlarım çıktı. Komple resmi seçiyorum. Kontrol C komutu veriyorum. Kontrol Ceyhan komutu veriyorum. Kontrol C komutunu verdikten sonra artık bununla benim, benim herhangi bir işim kalmadı. Kapattım. Geldim ana resmime. E, bu nasıl çalışır? Katman katman çalışır. Mesela şu anda gördüğüm şey bir masaysa e, onun üzerine ekleyeceğim logo ne olacak? Tabii ki e, masanın üzerindeki herhangi bir kalemlik görev görecek. Yani katman usulüyle çalışır Photoshop. Photoshop'un olayı aslında budur. Birçok katman ekleyebilirsiniz. Şu anda benim en alt tabakamda nedir? Boyut Yapı Market ile ilgili açtığım resim var. Şimdi ben bu resimle oynama yapabilmek için burada bir kilit işareti var. O kilit işaretini kaldırmam lazım. Nasıl kaldıracağım? Burada background'un üzerine çift tık yaptığımda OK dediğim zaman artık o kilit işaretinin kalktığını göreceksiniz. Evet, şimdi burada Kontrol bir V yapıyorum. Kontrol V. Şu anda ana seçim aracımı seçtim. Ana seçim aracımı seçtim ve ben yapıştır dediğimde hemen yeni bir katman oluştu. Evet, dikkat ettiğiniz gibi resim burada ama çok küçük. O resmimi seçiyorum. Bu son eklediğim resim diyeyim. Son eklediğim resim. Altta ana resmim var. Ana resimde bir değişiklik yapacaksam ana resmi seçeceğim. Son eklediğim resimde bir değişiklik yapmak istiyorsam son eklediğim resmi seçeceğim. Layer kısmından. Eğer sizde bu layer katman paneli yoksa Window kısmına gelerek Layers'ı seçebilirsiniz ya da F yedi kısa yoluyla Layers'ı getirebilirsiniz.
F yedi yaptığımız zaman değerin gidip geldiğini göreceksiniz. Evet. Son eklediğim resimde değişiklik yapacağım ve bu bütün resimlerde geçerli. Kontrol T yaptığım zaman Trabzon ve ölçülü bir büyütüp küçültme yapmak istiyorsam Shift tuşuna da basılı tutacağım. Shift tuşuna basılı tutmazsam istediğim bir şekilde, özgür bir şekilde oynatma yapabilirim. Ama ben bunu istemiyorum. Orantısal bir şekilde büyütmek istiyorum. Büyüttüm. Buradaki çözünürlük kaybı sizi yanıltmasın. Yukarıda onay verebilirsiniz ya da iptal edebilirsiniz. Ben onay veriyorum. Evet. Gayet kaliteli bir şekilde geldi. Resim ekleme bu. Yazı eklemeye gelelim. Yazı ekleme de aynı şekilde soldaki text kısmına tıkladığımızda yukarıda istediğim özellikler. Yazının rengini seçebilirsiniz. Eklemeden önce de yapabilirsiniz. Ekledikten sonra da yapabilirsiniz. Buradaki yazının büyüklüğü, ebatı tıkladım. Boyut yapı market nokta com dedim. Burada onay verdikten sonra işte burada. Şu an neyim seçili benim araçlarımdan? Text, yazı e, imlecim seçili. Ben bunu normal yine seçim aracımı alıyorum. Taşıma aracımı alıyorum. Ne seçili? Boyut yap market nokta com yazdığım yazı seçili. Bunu istediğim gibi hareket ettirebilirim. Bakın imleç ne yaptı? sekiz yedinin alt tabanıyla buraya getirirsen diyor sıfır olur. Bu da hizalama açısından çok güzeldir. Tıkladım. Boyut yap market nokta com. Ha, bunu ne yapabilirim? Kontrol T yapıyorum. Büyütüyorum. Buradan da büyütme işlemi yapabilirim. Ha, yazının rengini mi değiştireceğim? Tekrar yazıyla ilgili bir değişiklik yapacağım için text editörünü seçmem lazım. Ve yazımın üzerine tıklamam lazım. Nokta com'u biraz daha koyulaştırayım. Tekrar taşıma aracımı aldım. Evet, gayet güzel bir görüntü oldu. Kontrol T yaparak tam sağ üst köşe, sol üst köşe, alt ve alt sol ve sağ köşelere yaklaştığımda imlecin bir dönüş işareti aldığını görürsünüz. Tıkladım. Yine Shift'e basarsanız orantısal bir dönüşüm yaptırır. Ama Shift'e basmazsam istediğim şekilde özgür bir şekilde yapabilirim. Evet, bu işlem bittiğinde tekrar onaylamak ya da reddetmek benim elimde. Onaylıyorum. Bu şekilde bir görüntü olsun. Bunu artık istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Yazı da bu şekilde. Kontrol T ile tekrar ediyorum.
dönüş işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bu. Onayı verdim. Yazı ekledik, resim ekledik. Üstüne gelirseniz seçmez. Niye? Benim hangi katmanım seçili? Boyut yapı market nokta com katmanım seçili. Ben sekiz yedi son eklediğim resmi o ismi verdim ya. Onu oynamak istiyorsam onu seçmem lazım. Ha, arka taraftaki ana resimle oynamak istiyorsam mesela kontrol T yaptım. Bunu biraz küçültmek istiyorum. Bu. Boyut yapı marketi de içine alalım. Bu. Evet, gelelim kesme işlemine. Ee, örnek veriyorum. Üstte ve yanda, sağda solda istemediğiniz alanlar var. Bunları kesmek istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Şu anda benimle şu yukarıdaki boşluklarım istenmeyen bölge. Bunun için Crop Tool aracını kullanıyorum. Burada. Tıkladım. Sayfanın en dışlarında imleçler çıktı. Şu boşluğu istemiyorum. Bu boşluğu istemiyorum. Hatta şurayı da istemiyorum. Bastım. Evet. Artık croplanmış bir şekilde. Şu an herhangi bir işlem yapmayacağım. Bütün işlemlerim bitti. Ha, şeffaflık saydamlık ayarına gelelim. Mesela sekiz yedi burada çok keskin. Son eklediğim resim ismini vermiştim layer'ı. sekiz yediye şuraya kontrol T yaptım. Biraz daha küçültelim. Resmin önüne geçmesin. Onay verdim. sekiz yedi burada. Burada opacity ayarı var. Layer katmanında. Buna bastım. Böyle biraz da saydam olsun. Biraz daha saydam olsun. Biraz daha saydam olsun. Evet. Logomuz gizlice görünsün. Firmanın önüne geçmesini istedik. Bu. Tamam, şu an işlemim bitti. Bunu nasıl kaydedeceğim? File'a geliyorum. Save as diyorum. Burada uygun klasörü seçiyorum. Masa üstüne kaydedeceğim. Photoshop diye kaydedelim. Kayıt türünde Photoshop seçili olarak gelir. E, tabii ki biz Photoshop dosyasını web sitemize yükleyemeyiz. O yüzden ne yapacağız? JPEG ya da P N G. İki formattan birini web sitemiz destekliyor. Ama ben JPEG'i tavsiye ediyorum. JPEG'e bastım. Photoshop JPEG olarak zaten uzantıda bana neyi verdi? E, değerini atadı. Kaydet diyorum. Burada size kalitesini sorar. Bunu düşürebilirsiniz. Ama tavsiye etmiyorum. on iki. OK'ye bastım. Masa üstüne geldiğimde artık dosyamın burada olduğunu ve gayet de güzel çalıştığını göreceksiniz. Ha, bir de şunu ekleyeyim. E, alttaki resim çok karanlık. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Image'e girdik. Adjustments kısmından Brightness ya da Contrast iki ayar var. Bu resmin tonunu açar ya da kapatır. E, kontrast ise ne yapar? Beyazları beyaza, siyahları siyaha yaklaştırır.
Geldim. Benim kontrastla çok işim yok. Açıklık, kapalılık. Bu koyulaştırır eksiye doğru. Açıyorum. Bakın dikkat ettiyseniz boyut yapı market nokta com ve sekiz yedi son eklediğim resim katmanında herhangi bir değişiklik yok. Çünkü e, bu uygulamayı ben hangi alana yapıyorum? Layer sıfır alanına, yani arkadaki resme yapıyorum. Ben biraz daha açık bir resim olmasını istiyorum. Örnek veriyorum. Olay bu. Tekrar save as diyorum. Bu bir JPEG resmi olacak diyorum. Buradan ee, Photoshop JPEG'in üstüne kaydedeceğim için onu seçtim, kaydet diyorum. Var zaten, değiştirilsin mi? Evet diyorum. Tekrar kaliteyi seçtim. İşte Photoshop'ta resimlerle basit düzeyde oynama bu kadar kolay.